Ama ben arkan döndürüm yavşak. Şimdi sen bir twerk at bakayım ya. Ben bir twerk atmanı istiyorum. Salla, o götünü sallayacaksın. Salla bakayım. Bunu yazacaksın. Yaz bakayım.
Al.
Ben seni burada vurup sonra çenene vuruyorum. Amına koydum kolpacısını, öyle konuşuyorsun. Sana soruyorum bak. Yapıyor musun? Yoksa sıkayım mı kafana?
Yapmıyorum, sık kafana.
Bekle duramaz. Oo! İsmail. Cano, senden ricam. Şunun bacısı var ya Melisa. Ya da siktir et bu şimdi özel ben yazar mazar hiç uğraşamam şimdi onunla. İşte onu getirecektir. Bak Melisa'yı getir, sana yüz k vereyim, siktir git. Melisa'yı ver bize.
Tamam, sor beni getireceğim.
Yok. Ona de ki Bahtiyar arkadaşım seni almaya gelecek, arabasına bin. Bahtiyar da onu alıp götürecek, sonra da seni sana.